405 numaranın siparişini çabuk hazırlayın. Yola çıkacaklarmış.
Gidiyor mu? Pastam. Mauli, sen benim dostumsun. Ama Recep de evleneceğim adam. Sen söyle, ne yapayım ben?
İkimizden birini seçmen lazım. Rajdeep ya da ben.
Bekle. Mauli lütfen. Keşke o gün seni seçseydim Mauli. Sen haklıydın. Ben değildim. Şu an kendimden o kadar utanıyorum ki. Yüzüne dahi bakmaya cesaretim yok.
Bir şey yoktur.
Bilmiyorum.
Sanırım içeride biri varmış.
Öyle mi? Ciddi misiniz?
Korkunç. Umarım bir şey olmaz.
Aman tanrım.
Bilmiyorum.
Umarım iyilerdir.
Umarım müdahale edebilirler. Zamanında yetişmezlerse kötü şeyler olur.
Evet, bence de.
Hiç bilmiyorum. Umarım kötü bir şey yoktur.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Su birden fışkırmaya başladı.
Önemli değil. Ağlama tatlım. Yok bir şey, ağlama. Tamam dedim. Ağlama. Ağlama, gel buraya. Aa, tamam.
Ne oluyor anlamıyorum.
Şu kadın pastanın üzerindeki mumları yakmış. Duman yüzünden yangın söndürme sistemi devreye girdi ve alarm çalmaya başladı.
Müdür bey, ne oluyor burada? O kadın hakkında işlem başlatılmalı.
Kusura bakmayın, farkına varamamış. Onun adına ben sizlerden özür dilerim efendim.
Özür dileyince konferans tekrar başlayacak mı?
Hadi ama bilerek bilerek yapacak hali yok ya. Ayrıca kimseye bir şey olmadı değil mi? Sadece ıslandınız o kadar.
Evet.
Bir bakıma iyi de oldu tabii. En azından yangın güvenliği ve de otelin güvenliği test edilmiş oldu, öyle değil mi? Haksız mıyım? Biz buraya konferansa geldik, öyle değil mi? Hadi o halde konferansa dönelim. Hadi yürüyün. Devam edin.
Affet beni.
Otur.
Çok üzgünüm.
Sorun yok tatlım. Otur hadi. Su ister misin? İçersin, içersin. Şu an şoktasın. Su içersen çok iyi gelecek.
Gerçekten bilerek yapmadım, gerçekten.
<laughs> Önemli değil. Hadi suyunu içsen. İç.
Ben sana odadan çıkmayacaksın dedim mi demedim mi? Üzerinde onca mumla o kadar büyük pastanın elinde ne işi vardı? Benim için miydi yoksa ha? Ödül mü aldım ben? Doğum günü falan mı bugün? O kadar büyük pasta niçindi? Onca mumu neden yaktın da indin aşağı? Nefes alamıyorsun değil mi? Nefes alamıyorsun değil mi? Seni öldürmek istiyorum. Ama sen o kadar cahilsin ki. Seni öldürsem de elime hiçbir şey geçmez. Ses çıkarmadan otur burada. Sakın ayağa da kalkma. Kes sesini. Kes dedim. Elinde kocaman pasta, üzerinde onca mum. Sen beni rezil mi edeceksin el aleme? Seni cahil şey. Şu an o kadar sinirliyim ki. Ama birazdan sakinleşeceğim. Eğer üşürsen katlanacaksın. Soğuktan uyuşmaya başlarsan bırak her yerin uyuşsun. Titremeye başlarsan titremeye devam et. Ama sakın ola burada bir şeyler kırayım deme. Anladın mı? Ve eğer oradan kıpırdarsan bu sefer o güzel bacaklarını kırarım.
Titremeye başlarsan titremeye devam et. Ama sakın ola burada bir şeyleri kırayım deme. Anladın mı? Oo, ısınmaya başlamışsın. Gidip ne söyledin ona?
Özür dilerim.
Ne özürü? Bacaklarını kırasım var şu an. Ah, seninle ne yapmam lazım bilemiyorum. Ben düşünürken sen de çık dolan biraz. Hadi gözümün önünde durma. Yoksa ağzım değil ellerim konuşabilir Nandini.
Ama üstüm ıslak. Ben nasıl şimdi...
Çık dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.